Hmm, Topak uyuyor. Topağım uyuyor. Hmm. Canım uyuyor musun?
Evet. Güzel yap amcam topuklarını. Tamam. Üzüm yani sıkıntı yok amcam.
Canım. Aç mısın? Topak. Kızım aç mısın canım? Ne bir tanem? Topağım acıkmış mı benim topağım? Topak acıktın mı? Gözlerini sevdiğim acıktın mı? Sana biraz bir şeyler vereyim mi? Yer misin? He? Maman var ama yemiyorsun. Mamayı niye sevmiyorsun? Kuru mamayı. He? Bir tanem. E benim güzel topağım. E benim şişko kızım. Sağ ol abi. Topak mama yemeye karar verdi ama pek de yiyeceğe benzemiyor. Başka bir şey mi istiyorsun aşkım? He? Sen başka bir mama mı istiyorsun bebeğim? Fıstık. Fıstık. Evet, Topak. Topak bunu sevdin mi yavrum? Hadi ye. Afiyet olsun. Afiyet olsun benim kızıma. Ay, akıllı kızım benim. Ya Topak acıkmış. Topağım acıkmış benim. Topakım acıkmış. Oy. Oy benim güzel kızım acıkmış, benim aşkım acıkmış. Oy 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 nasıl gömülmüş tabağına. Nasıl da gömülmüş tabağına yiyor. Ay gözlerini seveyim. Kızım benim, güzel kızım benim, akıllı kızım benim. Çok akıllı ya. Topak çok tombiş bir kedi ya. Benim kızım çok akıllı, çok tatlı. Ama çok acıkmış topağım ya. Sen çok mu acıktın aşkım? Yaramaz bebek de acıkmış. Habire yiyor. Cesur. Cesur üç dört aylık oldu. Cesur. Cesur'un boynuna bir tasma taktık. Şöyle bir iz yaptı. Sonra pişman olduk, çıkardık.
Bakın kuru mama yemiyorlar. Ama yaş mama verdim. Cesur tabağı sildi, süpürdü. Topak da halen daha yiyor. Topağım yiyor, topağım. Topak yiyor mamasını. Topak çok acıkmış. Cesur, topağı kızdırma bak. Topağın eli ağırdır ha. Cesur da çok acıkmış. Cesur. Cesur, kızım, kızım, güzel gözlüm. Cesur. Evet. Kuş seslerini duydu Cesur. Cesur kuş seslerini duydu. Canlandı. <laughs> Tabağı yalıyor. Topak da çok acıkmış Topak. Topağım çok acıkmış benim topağım. Canım. Ay canım canım. Küçücük ya bu da. Çok mu acıktın sen Cesur? Cesur çok mu acıktın aşkım? Topak bu arada yedi buçuk sekiz kilo civarında. Şişko bir kedi. Biraz obez. Değil mi kızım? Obez misin sen? <laughs> Canım. Canım, canım, canım benim, suratını seveyim ben senin. Suratını seveyim. Evet. Hmm, Topak hareket etti. İnanılmaz bir şey. Evet, Topak yürüyor. Arkadaşlar gel pisim pisim. Gel Topağım, gel pisim pisim. Hadi Topak bir adım daha at. Hadi azıcık yürümen lazım. Gel. Gel. Aferin sana. Hadi biraz yürü. Aferin sana. Ah şöyle. Bacakların açılsın, azıcık yürü ya. Gel. Azıcık daha yürü. İki adım daha yürü. Hadi benim topağım. Yürümedi. Hadi iki adım daha yürü hadi. Şişko kız. Şişko kız seni. Şişko. Şişko kız yürüsene. İki adım daha yürüsene. <laughs> Yaramaz. Niye yürümüyor? Niye yürümüyorsun kızım? Kızım yürüsene birazcık. Kızım benim. Bir güzel kızım. Oy benim güzel kızım. Topak yedi, yedi yaşında. Yaklaşık yedi yaşında olduğunu söyledi bir teyze. Mahallemizin güzel bir kedisi. Şipşirin. Şu ayaklara bak, patilere bak. Şu patilere bak, patilere. Topak.
Benim böyle sivri iki tane, hatta üç tane ayakkabım var.
Topak.
O kadar.
Topak'ın ayakları kısacık. Gözlerini kısmış bana bakıyor. <laughs> Ay canım benim. Karnın doydu. Hadi çık biraz dolaş. Evet, Topak gezmeye karar verdi. Şu an geziyor arkadaşlar, bakın. Bakın Topak geziyor. Topak. Evet, Topak. Topak. Dolaşmaya karar verdi. Topak hadi gel. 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 Gel.
Oynama tombişle.
Gel. Topak'ım benim. Topak'ım benim. İnanılmaz bir şey. Topak yürüyor. Bir de bakkal amcanın şeyine geldi. Bakkal amcanın yanına geldi. Yaramaz kız. <laughs> Bak. Bak. Bu amca da çok seviyor Topak'ı. <laughs> Evet. Topak. Fazla sevmiyor Topak kameraları. Topak. Tamam, Topak'ın canını fazla sıkmayalım. Böyle keyiflen, güneşlen. Oh. Bak bak bak. Topak. Topak güneşleniyor. Güneşlenmeye karar verdi. Yalnız başına yaşıyor zavallı Topak. Sokaklarımızda. Hele yağmurlu havalarda Topak'a ben çok üzülüyorum. Bir yuvası yok garibimin. Ama gözleri çok güzel benim kızımın gözleri çok güzel. Değil mi güzel kızım? Fıstık kızım benim. Kıpırdamaya niyeti yok. Gelmiş. Bu da küçük bir kız. Bu da kız kedi. Bu da küçük. Aynı Topak'ın yemediği mamayı yemeye gelmiş. Ye kızım ye, çekinme. Ye yavrum, benden sana zarar gelmez, ye. Ben sizi çok seviyorum canım, ye onu. Hadi afiyet olsun, ye. Evet, Topak. Topak insaflı davranmış da. Bu küçük kedi de nasiplendi. Bu da çok ürkek, gariban bir kedi ya. Çok hırpalamışlar sokakta bunu. Buna da ben her zaman bakıyorum, seviyorum. Ah canım benim, kıyamam. Kıyamam ben, kıyamam ben küçük kızıma. Korkma kızım, ye. Ye, afiyet bal şeker olsun, ye. Ye benim kızıma yarasın, ye. Aferin benim kızıma. Böyle böyle gariban bir kedi. Evet, Mustafa, Mustafa biniyor. Bin bine bindi Mustafa. Mustafa ne güzel sürüyorsun. Aferin ya sana. Vallahi ben böyle süremem. <laughs> Bak. Evet Mustafa. Mustafa çok başarılı bir sürücü. Mustafa niye durdun? <laughs> <laughs> Mustafa'ya bak. Mustafa dikkat et, motorlara dikkat et Mustafa. Topağım. Topağım burada oturmaya karar verdi. Evet tamam, burada otur, burada dinlen. Tamam yavrucuğum. Güzel kızım burada dinleneyim diyor. Beni rahat bırak diyor. Evet Mustafa yine geldi kadrajlarımızda şu an. Mustafa gidiyor. Mustafa. <laughs> Mustafa aferin sana Mustafa. Vallahi bravo. Bak yavaş dikkat et Mustafa çocuğum. Bak susadın mı? İç ya. Evet, Topak'ın su içiyor arkadaşlar. İç kızım, iç suyunu iç. Suyunu iç yavrucuğum. Aşkım benim, iç suyunu. Ay benim bir tanem ya. Bir tanem. Bir tanecik şimdi. O senin güzel gözlerine kurban olurum ben. İç suyunu iç. Ne fıstık kızım benim. Ha. Evet, Topak'ın desenleri de çok güzel. Enseye bak. <laughs> Oy benim akıllı kızım. Akıllı kızım benim. Şu gözleri, şu güzelliğe bak ya. Kimde var böyle güzel bir kedi? He? Tam evde yaşayacak bir kedi, yastık gibi. Buna kafanı koyup televizyon izleyeceksin. <laughs> Tam, tam yastık gibi benim kızım, yastık. Sen yastık mısın ha? Yastık. Yastık kedi. Evet aşkım. Ne oldu bebeğim? Kimse benim topağımı üzemez. Topağım, köpekler de topağımdan çok çekiniyor. Mahalledeki köpekler topağa saygı duyuyorlar ya. Topak saldırgan değil ama topaktan çekiniyorlar. Topak da onlara bir şey demiyor zaten. Hele bir Herkülümüz var. Herkül gelince, topağı görünce uzaktan gitmeyi tercih ediyor. <laughs> Değil mi Topak? Topağa yaklaşma. Topağım sen niye böyle çok kilolusun?
Ne dükkanı bekliyor.
Bak bakayım. Ya iyi değil kilo da işte. Benim kızım biraz şişko. Şişko kız.
Sessiz bir kedi değil mi?
Çok tatlı ya.
Sonsuz.
Ah benim güzel kızım. Sen obez misin Topak? Hmm, kızım. Topişkom. Sen obez mi oldun? Ama hiç spor yapmıyorsun, hiç yürümüyorsun Topak. Azıcık yürüsen.
He? Azıcık yürüsene Topak. Hadi yürü de boyunu görelim. Topağım. Aşkım yürüsene. Ya bugün yürümeyecek Topak. Topak yürümek istemiyor. Tamam, yürümek istemiyorum. Öyle ne uçun seni yaramaz kız seni. Şu buruna bak, şu burunun güzelliğine bak. Hanimiş. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Topak gözlerini kısmasana ya. Piti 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 piti. Piti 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 Topak. Topak. Topak oradan bir kedi sana doğru geliyor. Topak. Aslan parçası. Bak.